Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Güneşli'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda memleketlim var, değerli abimiz var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Memnun olduk.
Eyvallah.
Ben Enis Esir.
Ne demek? Enis Esir.
Rize'nin Küçükçayır köyünden.
Büyükçayır değil, Küçükçayır.
Küçükçayır köyünden.
Niye Enis abi Küçükçayır demişler oraya?
20 Öyle mi? Eski ismi Andon, yeni ismi Küçükçayır.
Küçükçayır değil mi? Andan buradan selamlar gönderiyoruz.
Evet, eski ismi Andon.
Enis Esir.
Esir.
Soy isim ne enteresan Enis abi?
Benim dedelerimiz Rusya'da savaşa gitmişler. Yesir kalmıştı eskiden, yani esir değil de yesir, ondan sonra esire çevirmiş soy ismimiz oradan geliyor yani.
Ondan dolayı.
Çok çok eski yani, evet.
Evet. Yaş kaç bu arada?
Yaşım 60.
Allah sağlık versin.
Sağ ol.
Zaman çabuk geçti mi?
Çok çabuk geçti, zaman çok çabuk geçti yani.
Zaman çabuk geçti. Kaç çocuk var?
7 çocuk var.
Maşallah eski tarz adamsın yani.
7 çocuk var. 20-25 yıl Ambarlı Çay Fabrikası'nda güvenlikçiyim, bekçiyim, bekçilikten emekliyim oradan, Çaykur'dan, evet.
Oradan değil mi? Ha, 25 yıl.
Hayatımız çok şey geçti yani.
Ama
Yurt dışlarına, Amerika'da falan gittim ben, kaldım biraz. Oradan geldik işte.
maşallah.
Hayatımız böyle, yaşımız geldi 60'a dayandı.
Evet, Allah sağlık versin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hanım sağ.
Sağ, hanım sağ.
Kimlerden hanım?
Hanım da esirler, akrabadan.
Akrabadan.
Bizim akraba.
Senin zamanında evlilikler nasıldı?
Evlilikte bizim zamanımızda evlilikte böyle bir şey yoktu yani bizim zamanımızda.
Sevdalık mevdalık yaptın mı?
Sevdalık, ben kaçırarak evlendim.
Allah aşkına.
Aynen öyle.
<laughs> Oo ne güzel, helal olsun.
Sevdalık yaptım da iyi sevdalık yaptık yani. Öyle.
Vallahi Allah mutlu daim etsin.
Aynen. Sağ ol.
Kimin oğlu?
Ben
Hı.
Züfer Ahmet derler benim babama. Babam Rize'de oduncu esnafıydı, tüccar.
Rahmetli değil mi? Allah rahmet eylesin.
Rahmetli oldu babam. Annem Mengenelerden.
Mengen o.
Mengene Akif'in kızı. Annem. Annem de rahmetli oldu.
Anne Allah rahmet. Sen de aynı beni gibi. Anne de yok, baba da yok.
Anne yok, baba yok. Sikiliyor işte.
Allah rahmet eylesin.
Doğduğun yer değil, doyduğun yer.
Aynen. Kaç kardeşsiniz kendiniz?
Evet işte. Biz 7-8 kardeşiz.
Hepiniz sağ değil mi?
Bir abim vefat etti. 2-3 sene oldu.
Allah rahmet eylesin. Allah mekanı cennet etsin. Ya fani dünya değil mi abi?
Fani dünya işte böyle.
Yani bugün varız ya yarın.
Ne yapalım böyle bugün varız, yarın no akıbetimiz
Aynen. Torun kaç tane var?
aynen. Var aşağı yukarı 7-8 tane torunum var.
Aa, maşallah. Bekar var mı çocuklardan?
Var.
Var.
Var. 2 tane bekar oğlum var.
İyi, hayırlısıyla onlardan.
2 tane evli oğlum var.
Ne güzel.
2 tane kız evlendirmişiz.
Çok güzel. Allah bahtını açık etsin.
Hayat devam ediyor yani.
Enişteler nereli?
Eniştelerim aynı köylü, Rizeli.
Şöyle değil mi?
Aynı Rize köyden.
Bak şimdi bu damat nereden evlendi? Andonlu, Kars, Arpası.
Ardahan'dan, Kars Ardahan'dan.
Önemli olan iyi.
Önemli olan mutlu olmak, iyi, mutlu olmak yani.
Aynen, aynen, aynen. Eskiden Rize'de başka yere kız vermezler.
Doğrudur.
Şimdi değişti yani.
Değişti, değişti.
Farklı. Var mı? Şairlik var mı sende?
Yok, şairlik yok. Şairlik yapamadık yani, ne diyeyim.
Bekçilik yaptın.
Bekçilik yaptık, şair.
Hiçbir anın oldu mu böyle?
Ya anımız biz işimize gittik geldik işte. Küçük Saykı'nın ambarlığa yaya gittim geldim.
<laughs> Öyle değil mi?
Ha, Ya, evet, aynen öyle.
O zaman araba var yok değil mi? Eski.
Araba vardı da araba işte öyle servis yazın servisler, kışın da öyle şey yaya, bazen yayan bazen tabii fabrikaya bazen çok kar yağardı, fabrikaya yatıp kalkardık.
Vardı. Kar üzerine böyle değil mi?
Öyle şimdi imkanlar daha şey yani şimdi güzel.
Bu Yaşar Çakmakçı abimiz de
Yaşar Çakmakçı abim bizde benim personel müdürüm idi. Ondan sonra müdür muavinimi yaptı. Çok sevdiğim bir arkadaşımız, müdürümüz yani.
evet. Buradan selamlar gönderiyoruz.
Allah uzun ömürler versin, selamlarımı gönderiyorum.
Abi ne güzel. Bak demek memnunsun ondan.
Ya. O çok memnunum, çok memnunum, çok memnunum.
Evet. Orada bir sürü arkadaşlar, başka arkadaşların da var.
Tabii olmaz mı ya? Çok çok arkadaşlarım hepsinin, hep ölenlere Allah rahmet etsin, kalanlara Allah sağlık sıhhat versin.
Çocukluğuna döndüğün zaman ne özlem duyuyorsun?
Ya ne bileyim, çocukluk başka bir şey yani. Çocukluğumuz çok şey manzaralı geçti yani.
Öyle değil mi?
Aynen.
Eskiden köylere, düğünlere giderdin değil mi?
O gitmem ki o köy düğünleri, o eski düğünleri, onlar çok tabii o silah atmalar bilmem işte çok manzaralı olurdu yani.
Silah atmalar. Aynen, aynen. Yemekler, memekler.
Evet, çok güzel baklavalar o biçim yani.
<coughs> Evet. Yani millet, yani oradan yokluk vardı ama gene Allah veriyordu. Yemekli yapıyordu. Bilmem ne yapıyordu değil mi?
Vardı vardı ya, o yokluk fakirlik vardı, doğrudur.
Ha, yani eskiden fakirlik vardı. Bir şey vardı. Saygı, sevgi vardı.
Aynen öyle, doğru doğrudur.
Şimdi insanlar yani herkesin değil ama zenginlenince ne yapıyor?
Tabii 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 biraz doğrudur.
Biraz unutuyor, aslını unutuyor, memleketini.
Unutuyor evet, aslını unutuyor, aslını unutuyor.
Onun için
Bir de geçmişini tez unutuyor yani. Geçmişini unutmayacaksın yani. Geleceğin
aynen.
aynen öyle.
O öyle öyle. Yayınlar konusunda ne söylemek istiyorsun abi?
Yayınlar konusunda ne söyleyeyim? İyi yayınlar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Yayınları yapıyoruz. Niye?
Ya, öyle tabii tabii.
Ölümlü dünya. Sizin bir sürü akraba eş dost var.
Var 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 var, çok var, çok var.
Avrupa'da, orada, burada. Yıllardan beri de görmediğin arkadaşlarım var.
Var olmaz mı ya? Var.
Buradan son olarak onlara ne söylemek istiyorsun?
Onlara hepsine sağ olanlara Allah uzun ömürler versin. Olanlara da Allah rahmet etsin.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Değerli izleyiciler, yayını Güneşli'den.
Güneş evet.
Rize, Andon nerede? İstanbul nerede? Bir de Avrupa var bir olarak. Ama vatanımızdayız ama memleketten uzağız. Uzağız. Ama şimdi öyle 2 saate gidiyorsun uçakla değil mi?
Tabii tabii 2 saate yok.
Eskiden arabalar biliyorsun, şimdi 18 saate gidiyorsun memlekete.
Şimdi teknoloji çağ değişti, teknoloji gelişti.
Gidiyorsun değil mi memlekete gidiyorsun?
Tabii tabii gitmem mi ya?
Gidiyorsun.
Yazın gidiyorum, bayağı kalıyorum köyde ya.
Aynen.
Ben emekli adam işte burada, kışın buradayım.
Evet, ne güzel. Allah güle güle yemeği nasip eder.
Kışın burada, yazın memleketteyiz yani.
İnşallah. Ya bir çocuklar da evlendiriyorsun.
İşte bakalım Allah kolay.
Ondan sonra. Ama dünya işini de kimse bitirememiş.
Bitmez, bitmez, bitmez yani dünya işi.
<laughs> Bitmiyor.
Abi ne zaman biter?
Evet. Burada hangi semtte oturuyorsun?
Kıyamet kopunca biter. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum.
Beylikdüzü'nde. Oraya da çok geliyorum ha.
Geliyorsun ya Beylikdüzü'ne.
Programlara, düğünlere. Oğlum çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol sana da ben de
Eyvallah değerli, değerli izleyiciler, yayını güreşten gerçekleştirdik. Memleketli köylüm değerli abimizle. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV yayınları izlemeye devam değil mi? Çok yakışıklı bir el salla, kameraya yayından çıkalım.
devam yani devam.
El sallıyorsun. Teşekkürler.